Solmaz.
Tulumbayı nasıl çekti değil mi? Sen gördün mü Solmaz?
Abla zaten Solmaz'ın kuzeni akrabası oluyormuş kendisi.
I asked for a song. I don't know Turkish dance. I'm not a Turkish.
Ben sonradan öğrendim.
Diyor ki ben e, Türk dansı bilmiyorum diyor. Bu kadar oynayabiliyorum diyor.
I'm not a Turkish. How can I dance
İsterseniz bir de diyor
Aa,
this, this?
e, e, yabancı bir müzikle yapalım.
çok güzel, çok güzel. Solmaz. <laughs>
Solmaz. Şimdi Nurullah bu kadar kızıyordu tulumbaya.
Seda abla Solmaz'a da benziyor değil mi tip olarak? Yüz ifade bak baksanıza anımsatıyor.
Tövbeler olsun ya Rabbi. Oh, on dokuzdum yirmi oldum bugün. Vallahi.
Benim iş.
Yalnız dans işi var ya, dans işi hayır.
Tam senlik.
Romanların ve bu siyahların işi abi.
Evet.
Ee, Frida,
Dans bunların işi, bunu kabul etmek lazım.
all people here says congratulations about your dance.
Aynaya bak kendine gül sen.
They like your dance very much.
Tam senlik.
Herkes senin dansını çok beğendi Frida.
Senden de iş olmaz.
Allah seni bu kadar mı çabuk duydu be Nurullah?
Yani bana karşı olmaz, ben sana söyleyeyim yani.
Bu kadar mı çabuk duydu seni?
Zaten böyle oynayan bir insanla işim. Ya sen niye hala bana takıyorsun Solmaz? Bak hala bana niye takıyorsun?
Şimdi o var ya, e, tamam ona doğru oynama ama şu Seni Seviyorum şarkısını yolla, bir de Solmaz'ı izlesin Frida. Birazdan şarkı bir gelsin birazdan. Hadi.
Ona Abla artık var ya gerçekten dışarıda bile yürüyemiyorum. Rahatsız olduğum konular bile oluyor artık. Artık adım Nurullah değil, Solmaz Nurullah'a çıkmış Seda abla. Hani bunu gerçekten herkesin artık bilmesini istiyorum. Benim Solmaz'la ismimin yanına geçmesini bile istemiyorum.
Sen
Kesinlikle istemiyorum. Gömüldü gitti yani, bitti. Gömüldüğün gibi kalmışsın, o da bitti. Ben sana söyleyeyim Solmaz yani.
anlayamadım.
Söylüyorum sana işte, anladığın dilde konuşuyorum.
Pardon.
Senin aşkını kalbime gömdüm diyor artık.
Ben anlatamıyorsam Afrikaca anlatsın sana. Belki anlarsın. Akraban.
O gömdüğün yerden de çıkartma zaten bu saatten sonra.
Verebilir misiniz? Bakar mısınız bu tarafa? Bir dakika, medeniyetim şey yapayım. Bir dakika koyayım iyice.
Medeniyeti o zaman ayağını da indir.
Heh. Şimdi ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Sana mı soracak?
Bu bir. Dilinin söylediğini kalbin ispatlamıyor. Sana bu kadar söyleyeyim. Şimdi e, bahane yapıyorsunuz birbirinize çok. Sen de bu tarafa gel kız. Gel buraya. Şimdi e, cesareti olmayanın bahanesi çok olur. Bahane yapmayacaksın. Sizin vazonuz kırılmış bir kere. Hani o vazoyu istediğin kadar yapıştır, yapıştır, yapıştır. Olmaz.
Ben dört çarpı dördüm ama istesem yapıştırırım onu da yapıştırmak istemiyorum. Onu söyleyeyim sana.
Ne kadar olursa olsun yapışmaz, merak etme.
Peki başka bir şey söyleyeceğim ben.
Söyleyeyim sana.
Murat, e, Frida dün yemekte Nurullah'tan çok hoşlandığını söylemiş. Mikrofonu Özlem uzatsan anneciğim.
Evet abla.
Ne dedi Frida?
Onu beğendiğini söyledi. Çok komik, esprili. Zaten eee, yani bizim karşı kültürümüzde esprili erkekleri, eğlenceli erkekleri çok beğenirler, çok severler böyle. Çok beğendiğini söyledi. Ama ben bir şey başka bir şey söylemek istiyorum abla. Nurullah çok güzel dans ediyor. Çok güzel zeybek oynuyor.
Evet, biliyoruz,
Oynuyor canım, biliyoruz,
Evet.
biliyoruz.
bilmez miyiz?
Bence ikisinden sonra bir de Nurullah oynasa.
Vallahi.
Nurullah yemekte bunu hoşlandığını belli et. Sana bir ara sarılıyor gördüm. Arkadan böyle geldi sarıldı.
Evet Seda abla. Çok sıcakkanlı insanlar Seda abla. Hani bununla yanlış anlaşılacak bir şey yok. Çok cana yakınlar. Bir de kültürü, kültürlerimiz de hemen hemen aynı Seda abla.
Nasıl?
Ya nasıl diyeyim şimdi abi? Yemek kültürümüz falan Seda abla mesela hepsi aynı. Biraz konuştuk mu biz ondan bahsediyordu.
Hmm.
Hani alışacağımız konu, konular var mı? Var Seda abla.
Ama senin de kaderin gene dans eden bir kız.
Zaten Seda abla harbiden bahtım kara benim ya. Ben bunu öğrendim ya.
Abla
Şu bir aydır gerçekten öyle. Hiç şansım yok yani.
Abla bence birbirlerine şans verseler e, ben inanıyorum olur.
Frida ile mi?
Olur. Anlaşıyorlar çünkü abla. Çok rahat anlaşıyorlar. İkisi de çok iyi anlaşıyor birbiriyle.
Bir de dün annemle konuştum mesela Seda abla, onu da söyleyeyim.
Ha.
Hani dünkü bazı yorumlardan dolayı gerçekten annem çok üzülmüş. Hani sen seni karnına saygı duyuyorum diyor. Ne olursa olsun diyor. Hiç fark etmez diyor benim için diyor. Bu gönül oğlum diyor. Hani şimdi diyorlar ki yok kabul etmez. Bana ben dedim bana dünyanın her yerinden gelebilir Seda abla. Ben ırkçı bir insan değilim. Ben insana insan gibi davranırım. Bana insan gibi insan geldikten sonra hiçbir sıkıntı yok Seda abla. Ve gerçekten de kalp çok temiz bir insan.
Uğur. Frida ile konuşsana. De ki o, senin şu anda ne konuştuğumuzu anlat kıza.
Anlatayım.
Ee, Frida demiş ya Nurullah'a senden hoşlanıyorum. Uğur git acık konuş Uğur.
Bir sorayım Frida'ya ben. Onu mu sorayım? Hoşlanıyor musun mu diyeyim?
De ki hoşlanıyor musun de, duyguların ne çocuğa karşı de.
Yes Frida, what's your feelings about Nurullah? Ne hissediyorsun Nurullah'la ilgili? Did you like him?
Tell me the things you, you told me last night.
Yes, he's a nice guy.
Evet. Çok sevdim. Çok nice bir guy diyor. Çok güzel, şugar çocuk diyor. Yani şugar çocuk diyor yani.
Şivay mı? Her şey.
Romancasına çevirdim İngilizceden direkt. Ee, peki.
Ama dans ettirmez sana de.
But he don't like dancing. His girlfriend especially. Kız arkadaşını dans ettirmez, mümkün değil.
Aslında Karamsal abla dün bunun cevabını ne verdi biliyor musunuz abla, onu söyleyeyim.
It's not possible.
Ben sordum bunu.
Ne de? Ha sordun mu?
Dedim erkeğin için bırakır mısın dedim. Ben de dansı çok seviyorum ama tabii ki de seni dinlerim dedi. Ve dün Murat abinin yanında söyledi bunu.
Gerçek mi?
Abla bunlar bırakırlar. Bunlar dinlerler laf. Gerçekten dinlerler laf.
Bak ne dedi?
Açık mı?
Bak kız so solmaz.
O yabancı uyruk, ben Türk uyruk. Olmaz. Ben bırakmıyorum.
Neyi bırak?
Bırakmayacağım da.
Neyi bırakmıyorsun?
Dansı bırakmayacağım hiçbir şekilde.
Ya sana şimdi burada konu gelmedi ki biz biz frame'i frame'i diyorum.
Frida.
Frida.
Hayır, şimdi lafı bana atıyorsun.
Frida.
Rihanna, Rihanna.
Ben burada kimi konuşurum gelmiş ara giriyor. Bak Mustafa oradan bana laf etiştiriyorsun, yanındakini sustur o zaman.
Ben sordum ben.
Ben sana söyleyeyim.
Ben sordum. Şşt.
Ben sormadım mı?
Seda abla sordu.
Murat abin dedi ki bunlar dedi çok söz dinlerler dedi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bizimki dinlemiyor ama.
Ben dinlemiyorum, yapacak bir şey yok.
Bizimki diyor ki dans da dans.
Şimdi bunların kültüründe kıskanmak ya da kıskandırmak yok.
Ha.
Bunlar e, relax. Yani eve e, geldikten sonra problem yok. Dans et de eder, etme de etmezler.
Bir soralım o zaman, sevdiği için dansı bırakır mı?
Sorayım mı?
Frida, if you love somebody very much, do you give up dancing for him?
Yes.
Birini çok seversen onun için dansı bırakır mısın Frida?
I can give up anything if I love you.
Dans değil, herhangi bir şeyi, her şeyi bırakırım diyor onun için.
Bravo. Gerçekten.
Ana!
Ya.
E şimdi o Nurullah diyebilir analar neler doğuruyor diye.
Analar.
Seda da gerçekten Solmaz'dan daha güzel fizik olarak, görünüş olarak onu söyleyebilirim yani.
Yok öyle demeyelim de benim kızıma şimdi.
Hatta ben ben böyle model, model bile görmedim yani.
Ne oldu? Çekemiyorsun deme beni.
Yok sol, kıyaslama dedi ya, o yüzden söyledim.
Klap çocuğu.
Club çocuğusun ya sen diyor.
Klapçı Nurullah, klapçı Nurullah.
Tövbe estağfurullah. O da ne demekmiş clubçı? Hani spor kulübü demek istiyor herhalde.
Her neyse ben şimdi bak benim ağzımı açma burada. İki kelime bakarsın.
Klapçı Nurullah. Beni kendine düşman etme çocuk ha.
Ya bana düşman olsan ne olur ki? Benimle muhatap olmanı istemiyorum ya. Ben senden bıktım bıktım, anladın mı artık?
Senden çıktığında yorum da yaparım.
İstemiyorum.
Gayetinde objektif de yapıyorum zaten.
Vallahi bile Seda abla harbiden çok sıkıldım muhabbetlerden. İstemiyorum ya, muhatap olmayı istemiyorum.
Ben de senden çok sıkıldım.
Gerçekten adımın yanına geçmesini bile istemiyorum bundan.
Sıkıldıysan cevap vermezsin o zaman.
O zaman konuşturmayacaksın. Bak sen de çok boş konuşuyorsun ha, beni dinle.
Ne yapayım? Ağzını mı bağlayayım?
Söyleyeyim sana bak.
Bantlayayım mı ağzını?
Bantlayacaksın o zaman ağzını.
O zaman sana cevap verme o zaman burada.
Söyleyeyim sana bak. Bana buradan kimi de laf yetiştirme.
Önündekine bak o zaman.
Sana mı soracağım kime bakacağımı?
Bana soracaksın tabii ki de.
Sana mı soracağım?
Güzel güzel. Güzel güzel.
Dön kızla ilgilen.
Yine cevap verme kız.
Çok boş konuşuyorsun mu?
Uğur sen de bu arada kıza anlat bunlar niye kavga ediyor. Heh.
Seni çekemiyorlar, onu söyleyebilirsin abi. Solmaz onu çekemiyor, onu direkt söyleyebilirsin.
Aa.
Çünkü çok
Çekemiyorum
He says she is jealous about you.
güzelsin.
Neyini çekemeyeceğim onun Nurullah?
Problem değil diyor Frida.
Peruklarını mı pardon da?
Solmaz, I have no problem with you. Thank you.
Ha ben problem kızım.
Boş ver, hiç oralı olma.
Ben problem.
Songül de çatır çatır İngilizce konuşuyor Solmaz'la. Benim seninle bir problemim yok diyor Solmaz.
Solmaz kızı da dile getirdin ya sen, helal olsun.
Solmaz'la bir problemim yok diyor. Kıskançlık yapmasına gerek yok diyor Solmaz'ın Frida.
Ay seni, ben ona söyler misin? Seni kıskanmıyor. Ama o problem işte.
Solmaz, if you had no problem with me, you could have been quiet. Thank you.
Diyor ki benimle bir sorunun yoksa o zaman sessiz ol diyor Solmaz.
Bravo sana, aferin.
Olmuyor.
Bak işte medeniyet.
Çeneni kapa diyor sana kız.
Olmuyor. Olmuyor.
Aa bak.
Seni kıskanıyor, kıskanıyor.
Can I ask you something?
Bir şey sorabilir miyim diyor sana.
Can you dance for me, please?
Sorabilirsin tabii ki de.
The last dance.
Ne dans mı esiyor?
Sorry?
Yok.
I want him to dance for me.
Ha, benim için dans etmesini istiyorum diyor senin.
Our last dance.
Zeybek oynarım öyle ben kalkıp da club
Zeybek oyna diyor zaten kız da sana, kalk göbek at demiyor.
Okay.
No problem.
Gel
He says okay.
Eh?
oyna zeybek oyna.
Okay.
This is the
Zaten
So,
Zeybek dance.
Nurullah'la ilgili artık konuşmayın Mustafa ve Solmaz.
Solmaz. Solmaz.
Frida, Solmaz, Frida sana laf çakıyor şimdi bir dakika.
Heh.
Evet.
Solmaz, how was he?
<laughs> Nasıl diyor?
Nasıl buldun diyor benim aslanımı diyor Solmaz sana.
I appreciate the dance, please.
Öyle mi dedi? Orkestraya güveniyor.
Oo, Frida da konuşuyor vallahi bak.
Nurullah sordu sana nasıl dans ediyor dedi.
Öyle mi dedi kız?
Öyle. Evet, she says.
Can Mustafa do that?
Diyor ki Mustafa yapabilir mi aynısını diyor yanındaki.
Mustafa da Gaziantep çocuğu, halay oynar. Bekir abin olsaydı burada karşılıklı oynardınız. Nerede bizim tuzsuz deli Bekir? He?
Mustafa,
Geliyor mu?
Frey.
Solmaz'ın yüzünü kara çıkarmaman lazım. Mustafa bir şey yapman lazım.
Evet, kalk bir dans et. Halay çek.
A, şş, Mustafa,
Hatta beraber çekelim.
Ben yapamam abla.
arkadan Erkan abini al gel de bir Gaziantep havası oynayın şurada.
Bir yah çekin bari ne yapalım yani bir şey yapın.
Evet doğru.
Tamam o zaman.
Gelsin Seda abla Erkan abi, onunla çeksinler işte.
Erkan abi gel.
Erkan abi.
Duymuyor sizi şu an. Dün programı vardı, adam perişan oldu.
Sen gelsen.
Seda abla arkadaşı, şey kuzeni mi de, kuzeni de değil mi?
Zeki abi.
Anlamıyor da. Sorsana beni nasıl bulmuş?
Is Rachel your cousin or sister?
Peki nasıl nasıl buluyor bizi?
My sister.
Sister.
Raşel mi?
Hiç sormadık ona. Evet.
Kız kardeşim diyor, kuzenim değil diyor.
Kız kardeşi pardon.
Rachel'e mi soralım?
Başı.
Rachel, what do you think about this picture?
Um, I, I think it's a nice couple, and they, they are so free to each other.
Thank you.
Çok güzel bir çiftler, birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar, çok yakıştılar.
Burak böyle mi söylüyor gerçekten?
Gerçekten öyle. Değil mi Murat, öyle değil mi? Öyle, öyle söylüyor.
Ha buraya çıkıyorum abla.
Oğuz bir şey mi diyorsun anneciğim?
Ben Nurullah dün bana yorum yapmış da ben de ona yapayım dedim.
Ha.
Sen beni kardeşin olarak biliyorsun değil mi?
Aynen.
Çok güzel. Peki.
Şöyle biri.
Karşındaki kişinin dansından sonra annenin babanın kabul edeceğini düşünüyor musun kardeşim?
Etmez kardeşim.
Kendini zorlama, bu kadar basit.
Aynen bu danstan yani etmez Seda abla. Ben şimdi kalkıp da burada ez geçemem ailem yani.
Ha.
Çünkü ben annem
Onu şöyle anlatalım e, Uğur. Diyelim ki e, zaten Solmaz'la bir dans e, olayı yaşandı.
Hı hı.
E, bir dans eden gelin adayı daha Nurullah'ın ailesi istemez. Bunu.
Yani işi doğu batı olarak almayın. İşi doğu diye alacaksanız Tanzanya en doğuda yani ona bakarsanız. Yani bu işi kültür meselesi olarak. Kız daha doğulu yani eğer o açıdan bakarsan.
Uğur abi <laughs> hiç olmadı benim.
Ama kültürel olarak diyorsun belki. Evet.
Ya şimdi kültürü de geçiyorum Seda abla. Şimdi benim hani ben bunu kaldıramıyorum. Aslında kaldıracak doğulu da var Seda abla. Her insan karakteri farklı ama benim ailem buna ben kaldıramam Seda abla.
Evet, zaten yapım ekibi söyledi.
Gerçekten yapamam.
Fikirlerini de onlara söylemişsin. Karar anına geçelim mi?
Ortak kararımızı olumsuz dedim.
Evet.
Peki siz yorum yapmak istiyor musunuz? Kemalcan al mikrofonu çocuğum.
Ben zaten olumsuz görüyordum. <clears throat> E, çünkü dün yemekten sonra Nurullah gece birde Emir'le Taksim'de gö- gördük. Eğer e, zaten ciddi bir durum olsaydı gece birde eğer ciddi bir durum olsaydı gece birde Nurullah'la Taksim'de karşılaşmazdık.
Yakın tut Kemalcan, mikrofon nerede?
Emir de şahittir.
Doğru söylüyorsunuz. Sağ olun.
Peki Nurullah. Dün şöyle bir yürüdünüz öne geri geldiniz şöyle hafif vals gibi bir şey. Bir kalk da kızla bir, bir şey ettir. Tut elinden kızı. Heh.
Run by madam starting me, dance with me, make me desin aşk için. Önce hoş sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar. Aşk bana güzel gelir.
Duymadık şimdi.
Evet.
Tam bir klapçı Nurullah oldu artık.
Nurullah sen de bugün tam kışı getirmişim.
Klapçı.
Kazaklar, fannalar.
Abla harbiden çok kötü hastayım zaten anlamadım. Bir
Hastasın he.
Hava soğuk.
haftadır öyleyim ben.
İyi çocuğum.
Aslında var ya bir şey söylemek istiyor.
He.
İki şey söyle içinde kalmasın.
Aslında ailesi istese Nurullah var ya koşa koşa bu kızı alır. Çünkü bu kadar mı?
Emin ol alırım.
Bana söylüyordu söylüyordu bu kadar mı denk gelir?
Biraz önce dans ederken şey söyledi, siz duymadınız Solmaz. Tulumbaya kızıyordu dedi Nurullah, benim tulumba yapmam. Bu kız tulumbanın kralını yaptı dedi biraz önce.
Evet.
Senden her şeyle üstün işte diyorum,
Yaptı Allah için.
Alasını.
anlamıyorsunuz ki, kimse beni anlamıyor. Senden her şeyle üstün zaten, fazlası var eksiği yok.
Alasını yaptı. O da sana işte sana da böyle klapçı kızlar yakışır.
Can I ask answer you so much about my dance? It's an international dance.
Ne diyorsun kız? Ne diyorsun sen?
Efendim Solmaz.
<laughs> My dear.
Yes.
Ha?
Hakkımda konuşma diyor Solmaz
Ask it.
So much,
değil.
Yes.
I know he's complaining about my dance.
Hı hı.
Murat, you can tell her. Please translate to her. She's trying to complain about my dance, but it's international dance. Like, I didn't enjoy her dance.
Dansım hakkında konuşuyor diyor.
That's why I didn't dance Tanzanian dance.
Söyle.
Mikrofon verin Murat'a.
Benim dansım bu diyor. Benim dansım hakkında konuşuyor diyor.
Evet.
Çok güzel.
Benim dansımı yargılıyor burada.
Mükemmel.
Beni yargılıyor ama burada diyor ben
Ya, dansımı yargılıyor diyor.
Yargılıyor diyor.
ben onun dansını çok beğendim diyor.
Benim dansım bu diyor.
Saygı duyuyorum diyor.
Benim dansım, benim dansım
O da benim dansımı
Ha,
Sen,
uluslararası bir
saygı duysun
sen de
evet.
diyor.
dans diyor kızcağız.
ona söyler misin, o seni saygı duyuyor dansına. Çok güzel, tulumbadan bile üstün çekiyorsun yani. Ne çekiyorsan artık.
Peki Nurullah kızı al şöyle durun. Şuraya doğru dönün. Karar anı başlasın. Nurullah kararın anneciğim.
Evet.
Kendisini tanımak istiyorum. Neden onu da söyleyeyim Seda abla. Çünkü dün yemekte bana bir söz verdi.
Talibin var bak.
Tamam söz verdi Seda abla.
Ha.
Dışarıda bir beş on dakika daha görüşen belki her şeyi bırakabilir.
Tamam.
Evet.
Tamam. Çünkü talibin var çocuğum.
Okey.
Tamam.
Al kızı tut elinden götür.
Hayırlısı olsun.
Ay.
Hayırlısı olsun. Frida için de, Nurullah için de, Solmaz için de.
Bu böyle ki her kızın elini tutar, her kızla yemeğe gider. Artık
Bak benim arkamdan konuşma. Neyse benim
ne yanlış
Gel böyle gel.
yüzüme söyle.
konuşuyor?
Buraya gel.
Bak sana son kez bir şey söylüyorum, beni iyi dinle.
Bu tarafa geç. Ha.
Konuşurum, konuşmam.
Bak benim sana olan sevgim, bırak nefret bile etmiyorum artık senden.
Öf, şişirme beni, sus.
Sana söylüyorum. Benim seninle adımı bile yani geçmesini istemiyorum.
Ama sen böylesin.
Anladın mı?
Ben doğruları söylüyorum. Her kızın elini tutuyor.
Sen benimle beraberken Seda abla bırak. Şimdi burada benim ağzımı açma bak.
Her kızın elini tutmak olmaz. Sen de karışma bana. Ben yorum yapmak istiyorsamsa yaparım. Lütfen bak.
Ne oldu? Az önce söylüyordun kız gel buraya bak nasıl tutuyor seni. Ha.
Hadi git sen kızla git çık
Hadi. Bak seni çağırıyor.
Abla benim arkamdan konuşmasın, benim adımı da ağzına alma.
şuradan. Git.
Hadi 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 de naş naş naş.
Frida seni çağırıyor. Hadi. Hadi.
Her kızla böyle yaparsın anca. Başka bir şey yok, çıkmaz senden. Kukuma kuşu.
Frida da şeye çıktı yalnız vallahi helal olsun. Yani ya bak gel, geldi ta şuraya kadar aldı çocuğu gitti.
Evet.
Siz ağzınızı açın daha böyle ha.
Frida.
Böyle ağzınızdan lokmaları alıp alıp gidecekler şuradan. Böyle oturuyorsunuz.
Ta Tanzanya'dan geldi bak aldı.
Oğlanları beğenmiyoruz alıp gidiyorlar. Tanzanya'ya gidecek Nurullah. <laughs> Ah çocuğum Tanzanyalara gidecek. Kararları için Yusuf ve Aslı geliyor.